Sürücü belgesi gerekli diye bir uyarı ve altında sınava gir seçeneğimiz var. Sınava gir butonumuza tıkladığımızda gerçekten de bir ehliyet sınavına giriyoruz. Ve dikkat ettiyseniz şurada küçük bir detay var. Hani Ö S Y M sınavlarına gittiğimizde kendi evimizden kalem falan götürmeyiz yani, çünkü onlar bize verir. Bu da aynı mantık arkadaşlar. Sınavı yapan kişiler bize burada mürekkebimizi veriyor. Biz bu mürekkep kesemizi doğru cevaplarımıza koyuyoruz ve sınavı bitire tıkladığımızda bize ehliyetimizi veriyor. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendi yapmış olduğum araba modunu size göstermek için sabırsızlanıyorum. Bu modu nasıl yaptım? Yaparken neleri kullandım? MCreator programıyla yaptım ama hani yaparken bu programın içinde nelere bastım, nereye tıkladım, nereden neyi kaydettim, bunları size göstermeye çalışacağım. Fakat önce bir modumuzu istiyorsanız tanıyalım. Ha bu arada gençler, mod yapma konusunda birbiriyle yardımlaşan birçok insan var. Bu insanlar nerede diye soracak olursanız benim Discord sunucumdalar arkadaşlar. Açıklamadan Discord sunucumuza siz de gelip birbirinizle orada yardımlaşabilirsiniz. Mod yapma konusunda olsun, farklı Minecraft konularında olsun, orada insanlara danışabilirsiniz. Sunucumuzdaki insanlar gerçekten yardımseverlerdir. Neyse arkadaşlar, modumuzda bir araba yapmak istiyorsak, survival moddaysak bir de elimizde olması gereken şu eşyalar var. üç tane redstone bloğu, iki tane redstone tozu ve iki tane de ender gözü. Bunlar eğer elimizdeyse bu mod için bütün gerekli eşyalarımız tamamdır abi. Bu eşyaları elimize alıp crafting table'ımızı açıyoruz. Buraya arkadaşlar tekerlek niyetine hani koyduğumuz ender gözleri var. Bunlar bildiğiniz tekerleği temsil ediyor burada. Hemen üst kısmına şöyle gövdesini temsil etsin diye redstone bloklarını koyuyoruz arkadaşlar. Bir de bu arabanın şöyle üst kısmı olsun diye iki tane redstone tozunu buraya koyduğumda bakın araba. Sadece araba yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Gerçi ne yazacak başka yani, araba modunda araba yazacak tabii. Tır yazacak hali yok. Neyse, arabamızı elimize alıyoruz arkadaşlar ve bu arabamızla şuraya bir yere, istediğiniz herhangi bir yere, aa bak buraya olur, buraya olur, buraya olur, buraya olur, herhangi bir yere sağ tıklıyorsunuz ve bir tane arabayı yanınıza çağırıyorsunuz. Biliyorum biraz küçük, bayağı bir küçük hatta, ama arkadaşlar üstüne bindiğinizde bakın böyle duruyor. <laughs> Şirin duruyor. Ve sanmayın ki modumuz bu kadar. Modumuz asla bu kadar değil arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşı sürmeye çalıştığımda bakın, bastığımda gitmiyor. Niye gitmiyor? Çünkü bu arabayı sürmek için yeterli donanıma, yeterli izine sahip değiliz. Bu arabayı süremiyoruz gençler. E peki süremediğimiz arabayı niye yaptın derseniz hemen gösteriyorum. Bu arabayı sürebileceğimiz hale getirebiliriz. Hatta biz bu arabayı sürecek hale kendimizi getirebiliriz. Bunun için Shift'e basarak arabaya sağ tıklıyoruz ve arkadaşlar karşımıza bir Ekran çıkıyor. Sürücü belgesi gerekli diye bir uyarı ve altında sınava gir seçeneğimiz var. Sınava gir butonumuza tıkladığımızda gerçekten de bir ehliyet sınavına giriyoruz. Evet, sürücü belgemiz olmadığı için arkadaşlar bizi arabayı sürdürtmüyor. Bu yüzden bizi sınava sokuyor. Bildiğiniz bir ehliyet sınavı bu. İki soruluk çok kolay bir sınav arkadaşlar. Bir tane soru burada, bir tane soru burada. İkisini de doğru cevapladığımızda bize ehliyetimizi verecek ve dikkat ettiyseniz şurada küçük bir detay var. Hani Ö S Y M sınavlarına gittiğimizde kendi evimizden kalem falan götürmeyiz yani, çünkü onlar bize verir. Bu da aynı mantık arkadaşlar. Sınavı yapan kişiler bize burada mürekkebimizi veriyor. Biz bu mürekkep kesemizi doğru cevaplarımıza koyuyoruz ve sınavı bitire tıkladığımızda bize ehliyetimizi veriyor. Gerçekten güzel bir sistem oldu arkadaşlar. Umarım sizin de çok hoşunuza gitmiştir. Neyse, şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Hangisi girilmez yol levhasıdır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Girilmez yol şu değil. Bu zaten çıkmaz sokak. Bu dur işareti ve şuradaki işaretimiz halk dilinde aslında ters yön diye de tabir ettiğimiz girilmez yol tabelası arkadaşlar. O yüzden bir tane mürekkebimizi buraya koyuyoruz. Ve geçtik ikinci sorumuz arkadaşlar. Hangisi okul geçidi levhasıdır diyor. Okul geçidi levhasının şu olacak hali yok herhalde. <laughs> Yani traktörlü falan olacak hali yok. Şu da yürüyüş yolunun başlangıcı gibi bir tabelaydı arkadaşlar. Ve burada evet, okul geçidimiz var. Buraya da koyuyoruz arkadaşlar mürekkebimizi ve sınavı bitire tıklarsak bize ehliyetimizi veriyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar, ehliyetimizi aldık. Artık şu sınav arabamızı buradan yok edebiliriz. Bunun canını özellikle az ayarladım ki hani onunla bir işimiz yok. Çünkü süremediğimiz bir arabayla ne işimiz var bizim? Onu tek tıkla arkadaşlar vurarak yok edebiliyoruz. Çünkü o asıl gerçek arabamız değil. Asıl gerçek arabamızı elimizdeki ehliyet sayesinde istediğimiz her yere arkadaşlar spamlayabiliyoruz. Mesela ben geliyorum arabamı arkadaşlar buraya spamlıyorum. İşte bu benim gerçek arabam. Yani aynısı aslında ama bu onun gerçeği. Daha deminki sınav arabasıydı. Süremiyorduk onu. O sadece ehliyetimizi almak içindi. Bu ise gerçekten sürebileceğimiz bir araba. O zaman tıklıyoruz ve arkadaşlar sürüş başlasın. Yes. İşte yani bu kadar da şanssız bir insanım ama aynı zamanda şunu da göstermiş oldum size arkadaşlar. Bu oğlum dur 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 çık. Atla şuraya. Heh, tamam. Kalbimiz gitti ama doldu. Evet, bu görünmez kaza vesilesiyle arkadaşlar arabamızın bir özelliğini de görmüş oldunuz dediğim gibi. Şimdi arabamız bize sürekli arkadaşlar bir e, efekt verme derdinde. Bak mesela şuradan şöyle aşağı indiğimde, yani yüksek bloklardan aşağı doğru her indiğimde bana bir efekt veriyor. Bu efekt arkadaşlar gerçekten güçlü olan, şöyle göstereyim. Regeneration beş olan fakat üç saniyelik bana verilen bir efekt. Bunun sebebi arkadaşlar daha demin görmüş olduğunuz gibi yükseklerden düşünce çok pis canımız gidiyor ve bu giden canımızı Anında üç saniye içerisinde onarabilecek kadar güçlü Regeneration beş efektini bize sağlıyor ki ölmeyelim. Evet, yani düşe düşe ölürüz yoksa. Arabamızın zaten kendisi hiçbir şekilde fall damage yemiyor arkadaşlar. Arabamız bazı şeylere de dayanıklı bu arada. Onları da ayarladım. Mesela arabamıza ok fırlatırsak arabamız zarar görmüyor. Ateşte yanıyor. Onu bilerek ayarlamadım çünkü ateşte yanabilir yani araba sonuçta bu. <laughs> Yani bizim için en önemlisi fall damage'ti arkadaşlar. Fall damage'i kapattık. Arabamız yüksekten düştüğünde hiçbir şekilde zarar görmüyor. Çok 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 yüksekten düşse bile arabamız sapasağlam kalıyor. Fakat bizim canımız gidiyor. Bu yüzden dediğim gibi arkadaşlar yüksek yerlerden indiğimizde bakın bize böyle üç saniyelik Regeneration beş efekti veriyor. Heh, mesela arkadaşlar şuradan şöyle daha yüksekten yere düştüğümüzü düşünün. Bak düştüğüm an canımı fullüyor zaten. Hiç gitmemiş gibi oluyor yani canım. Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum ama sesleri biraz daha açarsam sanırım daha rahat fark edeceksiniz. Bakın arkadaşlar. Arabamızla her gittiğimizde bir motor sesi çalışıyor. Bakın arka tarafta. Evet arkadaşlar, gerçekten de bunu ayarladık. Arabamız gittiğinde motor sesimiz çalışıyor ama durduğumuzda, bak yine düşüyordum oraya. Durduğumuzda yavaş yavaş azalan ve kesilen bir ses var. Arabamızdan indiğimizde zaten sesimiz çalmıyor arkadaşlar, tamamen gidiyor. Arabamıza binip ilerlememiz gerekiyor. Bakın arabaya bindim yine ses yok ama ilerlemeye başladığımda bak arka planda motor sesi arkadaşlar gerçekten çalışıyor. Yani rahatsız edici şekilde çalışmıyor. Gerçekten güzel bir seviyede çalışıyor. Orta seviyede bir ses çıkartıyor. Bakın sesim en yüksekte olmasına rağmen şu an benim kulaklığımda iyi yani. Ve arabamızın hızı arkadaşlar bir normal mobun hızından üç kat daha fazla. Normal mob sıfır nokta yirmi beş hızında, bu ise sıfır nokta yetmiş beş hızında. Yani toplam üç kat daha hızlı. Zaten görüyorsunuz bakın böyle öküz gibi hızlı gidiyor. Hatta C T R L'ye basarsak daha da hızlı gidebiliyor. Bakın şöyle. Oo, bayağı hızlı gidiyor. Yes, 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 yes. Bakın düşüyorum. Çok düştüm ama canım hala full. Bak mesela buradan düşeyim bak. Hep düşüyorum bak. Gördün mü? Düşüyorum da düşüyorum. Düşüyorum da düşüyorum. Bak şimdi şu yükseklere çıkacağım. Oradan atlayacağım abi. Bakalım bana bir şey olacak mı? Heh, mesela şuradan atlıyorum. Hop canım gitti ama o giden canım hemen doldu. Vallahi çok güzel bir şey. Gerçekten özellikle bu fall damage olayını ayarlamaya çalıştım arkadaşlar. Yoksa hani araba yapmak gerçekten basit. Fakat hani düştüğümüzde bize ne versin, onu versin, şunu versin, bunu versin gibi efektleri ayarlamakla uğraştım. Onun dışında demek istediğim bir şey var mı? Arkadaşlar arabamızın canı çok fazla. Yani iki yüz canı var arabamızın. E, bu yüzden gerçekten dayanıklı. Ne kadar vurursanız vurun veya herhangi bir şeyden zarar görürse görsün, e, arabamız gerçekten dayanabiliyor arkadaşlar. Lan sen araba mısın bakayım he? Sen araba mısın lan şerefsize? Araba mısın lan sen? Araba mısın lan sen? Araba mısın lan? Araba mısın lan? Yani bu kadar küçük boyuna rağmen büyük işler becerebiliyor yani. Bir biniyorsun abi, hop hıza bak. Mükemmel bir şekilde seni götürüyor sağa sola. Bir de yani bununla beraber yere düşersen eğer sana regeneration efektini basıyorum. Bir güzel basıyor. Bir blok aşağı insen bile basacak. Bak şimdi regeneration bitti, tamam mı bak. Şu an bir şey yok. Gidiyorum, basmıyor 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 bak. Şuradan bir blok aşağı İndiğim an efekti veriyor bana üç saniye. Bu kadar. Böyle de şoförünü garantiye alan mükemmel düşünceli, akıllı, smart bir araba bu ya. Mükemmel bir araba ya. Benzine menzine ihtiyaç yok arkadaşlar. Yakıta makıta ihtiyaç yok. Tek yaktığı şey sizin sevginiz abi. Tek ihtiyacı olan şey sizin sevginiz ya. Başka bir şey istemiyor abi araba.
Zaten buraya ben düşmekten bıktım artık. Buraya ben düşmekten bıktım artık. Buradan nasıl çıkacağım ben şimdi? Buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman bu modu yaparken neler kullandım, neleri seçtim, neleri işaretledim, hepsini şöyle kaba taslak bir size göstereyim, gelin. Öncelikle arabamın modelini yaptım arkadaşlar. Bakın Blockbench'in yine web tarayıcısını kullanarak basit bir şekilde, yani en basit bir şekilde hatta arabamın modelini oluşturdum. Bakın şu direksiyonu güya, yani şu siyah olan şey. Direksiyonumuz direksiyondan çok halat bağlama yerine benziyor arkadaşlar. Hani arabaların arkasında olur ya böyle halat, halat bağlamak için. <laughs> Oraya benziyor ama olsun, bu bizim direksiyonumuz arkadaşlar. Bakın baktığımız yön tam olarak şu gösterilen yön. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz bindiğimizde. Bakın böyle gözüküyor. Tekerleri falan bence güzel oldu. Bakın arkadaşlar gerçekten güzel tekerler. Gövdesi basit kırmızı bir gövde. Mesela bunu biraz daha modifiye edebilirdim arkadaşlar. Nasıl? Şöyle e, şuraya bir güzel çelik yazardım abi bak. Şöyle mükemmel bir şekilde çelik yazardım. Arkasına da bir plaka koyardım. Şöyle sıfır beş arkadaşlar. Amasya'nın plakasını hemen şöyle yapıştıralım. Burayı niye böyle boyadık? Orayı hemen düzeltelim. Kırmızıyla orayı bir düzeltiyoruz. Tamamdır. Evet, burada çelik yazıyor. Burada sıfır beş yazıyor. Şurada Batum yazsak. Dur bakayım bir deneyelim. Böyle bir B yapalım. Şuraya şöyle bir A yapalım. T'yi de yapıyoruz ama U nereye gidecek? U'yu da abi o zaman şuraya koyalım. Heh. Al. Gördün mü Batu? <laughs> Daha sonra bu modelimi mod rehberinde göstermiş olduğum gibi böyle programın içine entegre ettim. Şuradan üç D modelsten arkadaşlar bakın model araba diye koydum. Daha sonra bunun tekstürünü koydum. O da bakın şurada arkadaşlar. Ve modumuzun işleyişini hazırlarken bakalım neler kullandım, neleri yaptım arkadaşlar. İlk önce şuradan araç bir spawner'ı size göstermek istiyorum. Bunu tamamen programın içinden kendim yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle bir tekstür çok basit bir şekilde, hatta göstereyim. Kaynaklara geleyim. Şuradan şöyle açayım bakın. Bunu kendim çizdim yani böyle kolay bir şekilde. Benim kendi arabama benzetmeye çalıştığım bir <laughs> item texture oldu. Dediğim gibi buraya seçtim ve arkadaşlar hiçbir şeyini ellemedim. Özellikler kısmına gelip sadece ismini değiştirdim. Araba dedim. Sonra buna bir kategori olmasını istemedim. Elimde sadece bir tane olmasını istedim ve yine burada bir şey ellemedim. Inventory kısmında da hiçbir şey ellemedim. Triggers kısmında ise arkadaşlar bakın herhangi bir yere sağ tıkladığımızda bana arabamızı, yani daha doğrusu sınav arabamızı vermesini sağlamam gerekiyordu. Buradaki prosedürü yarattım. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle Mod Elements'ten evet prosedürü gösteriyorum. Bunu yarattım. Bu prosedürde arkadaşlar şunu diyor. Eğer diyor sen bununla herhangi bir yere sağ tıklarsan şunu yap, şunu yap. Peki şunu yap dediğimiz şey ne? Sınav aracını spamla diyorum. Bir de arkadaşlar elimdeki bu item'ı sil diyorum. Çünkü bununla sadece spamlamayı koyarsam elimdeki item kalacaktır. Buraya bunu da ekliyorum ki bunu spamladıktan sonra bunu elimden silsin. Bunu böyle ayarladım arkadaşlar. Bunu da böyle buna entegre ettim. Burası tamamdır. Artık birinci aracımı, yani şunu arkadaşlar spamlama şeyim hazırdı. Peki bakalım bu aracımıza ne yaptık? Bu aracımıza sınav arabası ismini koyduk. Modelimizi buna tanıttık. Daha sonra modelimizin texture'unu buraya tanıttık. Daha sonra arkadaşlar ayarladığımız, evet şurada hitbox bölgesi var. Bu hitbox'ları ayarlamak için arkadaşlar oyununuza sürekli girin. Yani test için sürekli oyununuzu açın.
F üç B'ye tıklayın bakın. F üç B'ye tıklarsanız bütün her şeyin hitbox'ını görebilirsiniz. Hani bunu değerlerinizi değiştirin. Mesela bir yükseklik değeridir. Şurada genişlik değeridir. Bunu mesela sıfır nokta üç değil de sıfır nokta beş yapın atıyorum. Daha çok yükseldiğini göreceksiniz hitbox'ınızın. Bunu da kafanıza göre işte ayarlayacaksınız. Deneme yanılma yoluyla doğru hitbox'ı bulacaksınız. Normal bir Minecraft oyuncusunun hitbox'ı sıfır nokta dokuz diye biliyorum arkadaşlar. Bu yani normal bir Minecraft oyuncusunun üç katı aşağıda bir hitbox. Bunu sıfır üç, sıfır dört falan yaparsanız bizim arabamızın boyutunda bir hitbox yaparsınız ve oraya oturduğumda ben arabanın üstüne oturmuş olurum. Eğer bunları değiştirmezsem, bunlar sıfır nokta dokuz falan kalırsa arabaya oturduğumda çirkin bir görüntü olur. Yani arabanın üstüne değil de sanki tamamen yukarısında bir yere oturmuşum gibi olur. Arada kocaman bir boşluk olur. Bu da hoş bir görüntü yaratmaz. Ve bu araçlarımın spawn yumurtası olmasını istedim arkadaşlar. Çünkü yani en basitinden mesela hitbox ayarlamak için bile buradaki yumurtalara ihtiyacımız oluyor. Direkt envanterden hop diye alıyoruz, koyuyoruz. İkinci sayfada canını bir yaptım arkadaşlar. Çünkü tek tıkla vurduğumda ölmesini, yok olmasını istiyordum. Gerçekten vasıfsız bir araba olduğu için hani boşu boşuna ortalıkta durmasın, kafamızı karıştırmasın. Ve sadece şurada bakın rideable yani sürülebilir seçeneğini açtım. Fakat yanındaki kontrolleri açmadım. Yani sadece üstüne binebiliyoruz. Fakat direkt olarak klavyemizden bunu yönetemiyoruz. Bu da aslında ehliyet fikrinin doğuşu oldu. Yani sadece üstüne binip sürememek bir ehliyet gerektirir diye düşündüm ve arkadaşlar ehliyeti koydum modun içine. Parçacıkları ellemedim. Inventory kısmında evet bakın arkadaşlar ehliyet isteme sayfasını ayarladım. Ehliyet isteme sayfasında hemen size şöyle göstereyim. Ehliyet isteme sayfamız bu. Sürücü belgesi gerekli diye bir uyarı yapıyor. Daha sonra sınava gir diye bir butonumuz var. Butonumuzun da arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Bakın görmüş olduğunuz gibi buna tıkladığımda bu olsun diyorum. Bu prosedürüm de arkadaşlar şuradaki sınavı açma prosedürü. Buna tıkladığımda bakın burada görüyorum ki butona tıkladığım an bana ehliyet sınavının ekranını aç diyorum. Bir de bana iki tane mürekkep ver diyorum. Yani ehliyet sınavını işaretlemek için bana mürekkepleri ver diyorum. Ehliyet sınavı sayfası da bakalım arkadaşlar hangisiydi? Ehliyet sınavı sayfası da bakın evet gerçekten bizim en göz alıcı yerimiz aslında bu. Burada bu slotları tek tek ekledim arkadaşlar. Şu arka plandaki resmi kendim yaptım Photoshop'tan. Hani yazılar ve resimler tamamen Photoshop'a ait. Ve burada da sınavı bitir butonunun içinde arkadaşlar bir tane prosedür gizli bakın. Sınavı bitir adında bir prosedür. Bunu da hemen size göstereceğim. Şöyle şuradan sınavı bitire gireyim bakın. Bu biraz kafanızı karıştırabilir ama aslında çok basit. Şimdi ben bu arkadaşa diyorum ki ben butona bastığımda slot sıfırdan ve slot beşten mürekkebi al. Bakın slot sıfır ve slot beş hangisi? Burası ve burası arkadaşlar. Yani doğru cevapları aslında ben biliyorum. O yüzden arkadaşlar buraya slot sıfır ve slot beşi koydum. Boyalarımı buradan al diyorum ve eğer bunları alırsan diyorum şunu yap, şunu yap, şunu yap. Slot sıfıra ve beşe koyduğum boyaları sil. Bunları sildikten sonra da bana ehliyetimi ver. Bakın şurada ehliyetim var. Peki ehliyet demişken ehliyetimizin arkadaşlar içine girelim şöyle. Ehliyetimin de tekstürünü ben kendim yaptım. Onu da şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın tekstürünü buradan böyle kendim yaptım. Türk bayrağını resim etmeye çalıştım buraya olabildiğince küçük şekilde. Hani bir Türk vatandaşının ehliyeti gibi bir şey işte bu. Dediğim gibi bunu seçtim. Hiçbir şey ellemedim burada. İkinci sayfada bunun ismini seçtim. Şuradan şunu rare yaptım arkadaşlar, nadirliğini. Hani sadece rengini alsın diye yaptım bunu. Başka bir amacım yoktu. Fakat istesem aslında bunun başına renk kodu yazarsam da Ehliyetin rengini değiştirebilirdim ama uğraşmadım. Direkt burada hazır renkler var işte. Ne gerek var? <laughs> Şöyle hatta şurada renklerini görebilirsiniz bakın tıkladığınızda. Kategorisizleştirdim bunu. Yani kategorisi olmasını istedim. Elimde bir tane tutabilmek istedim arkadaşlar. Onun dışında da burada bir şey ellemedim. Inventory kısmına geçtim. Yine ellemedim bir şey ve triggers kısmında arkadaşlar herhangi bir yere sağ tıkladığımda bana gerçek aracımı, yani ikinci binebildiğim, sürebildiğim aracımı spamlamasını istedim. Bunun için şu prosedürü kullandım, oluşturdum. Ona da bakalım hemen. Ehliyetle başlayan prosedür, yani şu. Bunda da diyorum ki ehliyetle bir yere sağ tıkladığımda bana ikinci aracımı spamla ve bunu spamlarken elimdeki ehliyeti benden al. Çünkü elimde ehliyet durursa ben birçok şey spamlarım. Hani birçok araba spamlarım. Bu yüzden modumun başında kullanmış olduğum o survival itemlarının bir anlamı kalmaz. Yani redstone'ların, ender gözünün falan bir anlamı kalmaz arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim hatta, dur gel yeri gelmişken. Evet, recipe'sini bakın arkadaşlar şuraya ekledim. Bakın recipe'yi buradan ayarladım. Yaptığımda bana buradaki spawner'ımı ver dedim. Yani arkadaşlar şuradaki araç bir spawner. Bunu vermesini söyledim. Bu kadar yani, bitti. Ve son olarak arkadaşlar şuradaki prosedürümü göstermek istiyorum size. Bakın buraya bunu seçtim arkadaşlar ve içine oyun komutu olan slash effect give at p Minecraft Regeneration üç dört yazdım. Ve bu komutu araç ikideki, yani sürebildiğimiz araçtaki triggers kısmında arkadaşlar bu mobumuz yere düştüğünde kısmına ayarladım. Yani arkadaşlar mobumuz yere düştüğünde, yani kısacası arabamız yere düştüğünde bize, yani yakınındaki oyuncuya beşinci seviyeden üç saniyelik bir regeneration efekti vermesini sağladım. Yumurtasını bir kere bembeyaz yapmadım. Kırmızı beyaz yapmak istedim. Hani diğerinden farklı olsun, ayırt edilebilsin diye kolayca. İsmini direkt araba yaptım. Dümdüz araba, sınav arabası falan değil, bu gerçek araba olduğu için. Modeli ve texture'u zaten aynı gençler. Bunlara ellemedim. Ve evet, şurada sesini ekledim. Sesini O G G Sound olarak çevirdim arkadaşlar. Bir tane araba sesi bulup, motor sesi bulup bunu çevirdim ve O G G'ye buraya koydum. İkinci sayfada arkadaşlar canını iki yüz yaptım. <laughs> Yani hani ne olur ne olmaz. Yani araba sonuçta bu ve kolay kolay yok olmasın. Hareket etme hızını sıfır nokta yedi yaptım arkadaşlar. Yani sıfır nokta yedi şu demek. Normal bir mob sıfır nokta yirmi beş gibi bir şey. Onun tam üç katı civarında bir olay bu. Ve şurada aşağı kısımda arkadaşlar oklardan, fall damage'dan, potion'lardan ve kaktüsten onu korumak istedim. Tabi yine ateşten falan zarar görüyor. Yıldırımlardan falan kesinlikle zarar görüyor ve oyunculardan da zarar görebiliyor. Ve evet, buradaki sürüş modunun aksine bir de şunları da açtım arkadaşlar. Yani herhangi bir öne arka gitmeye, sağa sola hareket ettirmeye bunları da açarsam izin vermiş oluyorum ve izin verdim. Çünkü bu gerçekten sürebileceğimiz, tamamen kontrolünü elimize alabileceğimiz bir araba. Inventory kısmında yine bir şey ellemedim. Triggers kısmında arkadaşlar dediğim gibi bunu koydum zaten. Bu sayfada yine bir şey ellemedim arkadaşlar ve spawning kısmında da e, doğal olarak spamlanmasını kesinlikle kapattım. Çünkü bu benim kendi elimle manuel olarak yapabileceğim bir şey. Yani bunu Doğal olarak etrafta spamlanmasını istemiyorum. Tabii siz isterseniz etrafta arabalar spamlanmasını, öyle hani fantastik bir şey istiyorsanız yapın yani. Ben kabataslak yaptığım her şeyi size gösterdiğimi düşünüyorum ve olay budur arkadaşlar. Bence gerçekten kusursuz güzel bir mod oldu arkadaşlar. Her şeyini ince ince düşünüp yaptığım, yani yere bile düştüğümüzde canımızın gitmemesini sağlamışım artık. Hani o kadar kusursuz bir mod. Umarım hoşunuza gitmiştir. Özellikle şu ehliyet sınavı falan yani arkadaşlar bence süper bir detay oldu. Bakın şurası. Buranın çok hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Bence bu moda güzel bir like gelir ya. Vallahi ikinci versiyonu da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. İkinci versiyonda daha fazla araba düşünüyorum. Daha fazla sınav sorusu düşünebiliyorum belki. Yani şu an arabamız gerçekten çok küçük. Yani biz arabadan daha büyüğüz gibi oluyor üstüne bindiğimizde. Ama daha büyük modellerle de çalışabiliriz. O yüzden yorumlarınız çok önemli. Hani ikinci versiyon gelsin derseniz ben bunu dikkate alıp ikinci versiyonunu yaparım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.